Seydam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Seydam, Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen ve kendisini deve mucizesi ile tanıdığımız Salih Peygamber kimdir? Teşekkür ederiz.
Salih Peygamber'in biz aşkına düştük zaten. Her peygamberde olduğu gibi yani. Allahümme salli ve sellem ala hayril beriye Muhammed sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve ezvacihi ve ashabihi ve ala sairil enbiyai vel murselin ve alihi mecmain. Bi'adedi kulli da'in ve deva. Ve sellem teslimen kethiren kethira. Evet. Ba'de salati ve selami aqul elhamdülillahi rabbil alemin. Ahmedu hamde abdin khada fi bihari hamdihi ve eşkuruhu şükür abdin khada fi bihari şükri. Salih Peygamber aleyhisselam. Salih Peygamber kimdir? Hazreti Adem'in on dokuzuncu göbekten torunlarındandır rivayete göre. Semud kavmi susuzlukla imtihan edilmiş bir kavmin peygamberidir. Anlatacağız. E Salih Peygamber kimdir? Salih Peygamber hakikaten deveyle bilinen bir zat. Deve kıssası yani. Salih Peygamber güzel yüzlü bir peygamberdi aleyhisselam.
Aleyhisselatü vesselam.
Salih Peygamber rivayete göre Hazreti İsa aleyhisselama birkaç şekilden benzerliği vardı. Saç tür hariç rivayete göre. Tabi kitaplardan gördüğümüz, hocalarımız anlattılar, tefsirlerden.
Evet.
Allah'ım onların da kabirlerini yetsin. Salih Peygamber Hazreti İsa gibi yalın ayak gezen biriydi yani. Salih Peygamber aleyhisselam çok değerli, toplumu içerisinde sevilen bir zat.
Allah rahmet eylesin.
İlk hamlede yani. Yani toplum onu başlarında, başlarına bir hükümdar, bir padişah, sultan koyalım derlerken bir gün düşman kesildiler yani. Bu kadar sevilen biriydi yani. Salih Peygamber adalet ehliydi.
Salih Peygamber bütün peygamberlerde olduğu gibi özellikler mevcuttu. Başta masumdu yani.
Hasta ziyaretleriyle biliniyor.
Hasta ziyareti, kimsesizler. Şimdi anlatsak Eyüp Peygamber aleyhisselamın da bir gün konusunu edelim.
İnşallah hocam.
Yani onların ahlakları bize gerekir. Yani böyle peygamber diye oturup bir köşede millet onun önüne yemeği istediğini bilmem neyi getirip de böyle bir hayat sürdürmediler ha. Hizmetçi misali gibi. Durum böyle yani. Neticede konuyu dağıtmayalım. Hazreti Salih aleyhisselam böyle biriydi. Hazreti Salih aleyhisselam e, hakikaten bu e, şeye bilinen Petra şehrinde Petra şehrinde yaşamış e, ve orası yani yapılarıyla meşhur idi. E, doğrusu kayalıkları oyar, içinde e, yerleşim yeri yapıp dış kısmını motiflerle olağan dışı hem sağlamlık hem görünüm. Zaten azma sebepleri oldu. O güne kadar işte Ad kavmi dediğimiz, biliyorsunuz Ad bir, Ad iki diye geçiyor. Ee, Arapçada böyle. Türkçeleştirdiğimiz zaman böyle oluyor yani. Ad bir, Ad iki. Onların e, yaşam türleri işte bizim doğu tarafında Araplarda yaşayan bilir. İşte yüzüstü, e, temelsiz, e, böyle kümbetler kümbetler, kubbe türleri yapılar yaparlar. Kumdan, kum üstü e, yapılar yapıyorlardı. Ve depremleri meşhurdu. Depremde gitmeler. Ve zaten bu Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavminin en büyük azmaları da buydu. Yani bize herhangi bir şey olmayacak. Yaşamımız nihayetlenmeyecek böyle. Bizim evlerimiz sağlamdır. Depremler yıkmaz. Oysa yani hangi deprem ki sağlam yapıları da yıkmazsın? Değil mi? Yani burada ben esasında e, bu işin içerisine çok girmek istemem de çünkü farklı yere çekilebilir. Ama bir iki mevzu edeyim.
Evet.
İşin doğrusu. E, yani depremlerin de insan ameliyle endeksi yoktur demek de doğru bir şey değil, iyi bir yerde değildir.
Ee, işte teknik olarak da uzmanlarının dediği gibi de değildir demek doğru değildir. Ee, neticede ilmi öğreten Allah'tır Celle ve Ala.
Celle Celaluhu.
Elbette hiçbir şey boşa gitmez. Yani eğitim, eğitimler bu kadar boş deyip de kendimizi yerle bir etmek etmeyiz.
Evet.
İşin doğrusu her yönden alınmalı. Hazreti Salih Peygamber'in o günkü karşı karşıya zorlamak isteyenler güvendikleri yapılarına ve başlarına bir öncekilerin geldiği gibi korkuları yoktu.
Aleyhisselam.
Deprem yani. Depremde zarar görmeyecek bunlar mesela. Ama gördüler yani. Biliyorsunuz e, bunu e, en azında duymuşsunuzdur. E, Hazreti Salih aleyhisselam bunlara ihtar verdiği zaman deveyle ilgili üç gün bekleme süresini söylemişti. Dördüncü günde olan oldu. Onlar bunu bile kulağa koymuyorlardı. Yani böyle bir şeyin olacağını beklemezlerdi. Ee, ve azgın bir halde ee, bu kadar kendilerine de güveniyorlardı. O topraklarda zaten semutluk, semut diyorsunuz ya. Semutluk olayı susuzluğun, az suların e, konusuyla karşı karşıya hep kaldıkları ama korkuları yoktu yani bu insanların. Azgın. <clears throat> Biraz sesim iyi değil, kusura bakmayın. Herhalde üşüttük herkes olduğu gibi.
Geçmiş.
Ee, kusura bakmayın siz ve dinleyiciler. Allah razı olsun. Ee, olay şu abi. Salih Peygamber aleyhisselam dürüstlüğü meşhur olmasına rağmen aynı zamanda kendi kesbiyle mü'netini devam ettiriyordu.
Aleyhisselatü vesselam.
Belki anlaşılmaz, yani kendi kazancıyla e, yaşam konusunu devam ettiriyordu. Dikkat ettiğiniz zaman yoktur ki bir peygamber işsiz olarak insanlar yükçül olmuştur yani. Hatta Resulullah Efendimiz de sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Ve la tekunu kellen alen nas. İnsanlara yükçül olmayınız. İslamiyet, Allah'a inanmak, gelmiş geçmiş bütün dinler biliyorsunuz Allah katında İslam'dır yani. İslamiyet kimseyi tembellikle emretmiyor.
İslamiyet kimseye uyuşukluğu öğretmiyor. İslamiyet kimseye kalesizliği önermiyor. İslamiyet hantallaşın da demiyor yani. Müslüman ataktır, atiktir, hızlıdır, bilinçlidir. Müslüman dediğiniz kimseye yük olmaz ki. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz de tarif ederken hayırlınız diye başlıyor. Hayırlınız dünyasını tutup ahiretini bırakan değildir diyor. Hayırlınız ahiretini tutup dünyasını da bırakan değildir. Peki hayırlınız kimdir? Sizin hayırlınız dünya ve ahiretini yürütendir. Yürütürken de malum yaşamın şartları ve ammeye zarar vermemek üzere herkesin haklarına riayet ederek, değil mi? Kendi menfaatini düşünerek değil. Bunları göz önünde bulundurarak konuşuyoruz. Sizin en hayırlınız dünya ve ahiretini yürütendir. Ama tercih ed- verilirse tercih ahirettir. Çünkü dünya mühim, ahiret yurdu ehemdir. Ef'al-i tafdil var burada yani. Mühim ehem. Mühim ehem için feda edilir. Ama ehem mühim için feda edilmez. Yani bir insan pahalı bir şey ucuzla bile bile niye değiştirsin yani? Değil mi? Onun için Salih Peygamber aleyhisselam aynı zamanda kendi kazancını sağlayan biriydi. Salih Peygamber çok akıllıydı aleyhisselam. Yani kavmi içinde peygamberlik kendisine verilmeden önce milletin gözü üstünde bunu kendimize hükümdar edelim idi. Malum kırk yaşında kendisine peygamberlik geldi. kırk yaşında. Ve Salih Peygamber aleyhisselam çok ikaz etti. Çok. Mesela orada toplumun içerisinde dedik ya e, filan şehirde yaşıyordu. O toplumun da büyüğü vardı. Kimi kentra, kimi centa derler buna. E, Salih Peygamber aleyhisselam onlara bu tebliği götürdüğünde bu teklifi e, yani makul bir şekilde karşıladı. Ya doğru söylüyor, doğru anlatıyor bu yani. Ama ben kendi başımda biri değilim, topluma da anlatacağım. Yani halkıma söyleyeyim, paylaşayım. Sonra senin bu dediklerine evet derlerse bakalım bir gözde geçirelim dedi yani. Bugünkü Türkçe tabiriyle. Ve Salih Peygamber aleyhisselam Ee, bu halde beklerken cevap şu geldi. Anlatılıyor aşağı yukarı. Karşı gelenler, azdıranlar, milleti e, pofpoflayanlar ve karşı gelmelerini adeta e, teşvik edenler ve azmettirenler dokuz kişiyi dahi aşmamıştır. Dokuz kişi. Yani galebede toplumun çoğulu Salih Peygamber'e şöyle edelim ya bunu anlatıyor dememişlerdir. Dokuz kişi civarında veya dokuz kişi e, karşı geldiler ve ağır bir şekilde karşılık koymayı gitgide dozajlarını arttırdılar. Ve, ve tabi Salih Peygamber aleyhisselam e, daveti her peygamber gibi tevhide, yani la ilahe illallah kelimesi. Peygamber aleyhisselam'da da olduğu gibi. Teâlev ile kelimetin diyor ya Peygamber aleyhisselam. Geliniz bir tane kelime var, etrafında toplanalım yani. O da Allah birdir, ondan başka ilah yoktur, değil mi? Mevcut peygamber Allah'ın Resulüdür. İnanacaksınız. Bugün tefsirde Bakara suresi idi öğrencilerle. Daha içinden çıkamadık. E bakıldığında nerede bunlar ya? Hangi hangi varlık Rabb'a karşı koymuş da Mevla karşısında galip olmuştur ki yani? Akıllı olan insan bunları yapmaz. Aklı başında olan bir insan asla Rabb'ın bu tür hitaplarına karşı koymaz. Hiç mi ibret alınmıyor geçmiş kavimlerden? Ayet-i Celile diyor ya ve sekentum fi mesakinillezine zalemu, değil mi? Sizler ki sizden öncekiler zulm edenlerin yerlerinde ikamet etmiş bulunuyorsunuz. Ve zarabna lekumul emsale keyfe fealna bihim diyor, biliyor musunuz? Allahu Teala ikazsız bir şekilde kimseyi helak etmiş değildir. Bakın yapmayın. Siz, sizden öncekiler vardı, böyle yaşıyorlardı. Burada siz de onların yerinde şu an yaşıyorsunuz. Şöyle şöyle ettiler, şu şekilde oldular ve biz de şunu yaptık, başlarına getirdik. Siz de etmeyin. Rab ikazda bulunuyor. Daha önce de mevzularımızda hatırlarsanız belki müdürüm, Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kunna muazzibîne hatta neb'ath rasûlâ. Biz kimseyi azap edecek değiliz bir peygamber göndermedikçe. Aydınlatıcı.
Doğruyu, yanlışı, hakkı, batılı birbirinden ayırt etmek değil mi? Öğretmek. Bunların tümünü ondan sonra Mevla bir şey yapmışsa yapmıştır. İbret almak lazım. Yine aynı şeyi söyleyeyim. Hep tekrar ederiz. Günlük bu. Allahu Teala biz insanları hayvanlardan üstün kılmıştır akılla. Akıl niye? Başkasından ibret alıp kendimize çeki düzen vermek için. Değil mi? Yani mantık diye bir şey var. Değil mi? Akıl diye bir şey var. Onun için yani bu mantık derken dinleyici dostlarımız e, şunu düşünmesinler ya dinimiz niye mantık? O ayrı konulardır. Biz onu şu an kastetmiyoruz. Yani üstünlüğümüz hayvanlardan bu hususta akıl konusudur. Bu akıl da eğer bize hakim değilse ve bizi Rabbimize bağlamıyorsa sıkıntı orada başlıyor yani. Salih Peygamber aleyhisselamın meşhur meselesi aynı zaman, aynı zamanda deve. Mucize. Kayanın içerisinden dalga geçmek üzere hazırladıkları bir şey. Bize bir mucize göster. Gösterirsen biz de sana kulak vereceğiz. Dediğini dinleyeceğiz. Ve e, bir deveden bahsediliyor. Nâke. Nâketullah diye tarif ediyor ya Salih Peygamber Aleyhisselam. Dişi deve. Hatta Salih Peygamber mucize, mucizeniz işte bu deyin dediğinde gebe olduğu bir deve geliyor piyasaya. Hatta yavrusu hareketi dahi belli oluyordu içinde. Batnında. Anlatabildim mi? Hareketi dahi belliydi. Ve bakın bu sizin mucizeniz, dokunmayın. Bu Allah'ındır. Allah'a idafe ediyor. Bırakın yesin, içsin, yaşasın. Siz de izleyin, ibret alın. Dediği halde nefsinin zalimleri her zamanda olduğu gibi yine rahat durmadılar ve deveyi kestiler. Kestiklerinde siz Allah'tan azap bekleyin dedi. Yani hiçbir peygamber hakkı anlatmaktan korkmaz ki yani. Görevi o.
Evet.
Ve Salih Peygamber aleyhisselam e, üç gün bekleyin dediğinde burada tefsir diyor ki üç gün dedikten sonra birinci gün yüzlerin rengi, rengi sarardı.
Aleyhisselatü vesselam. Evet.
İkinci gün kızardı. Üçüncü gün karardı, siyahlandı. Dördüncü gün de Donuk halde, yani ruh, ruhları uçtu gitti, yerlerinde mum, mumya gibi mi diyorlar?
Doğru. Taş gibi kesin.
He?
Mumya hocam. Evet. Taş gibi.
Taş gibi kesilip gittiler.
Evet.
Ve Salih Peygamber aleyhisselam malum Hud suresinde altmış birinci ayetten altmış sekize kadar
Aleyhisselatü vesselam. Sekiz defa.
bizlere ibret olsun diye Kur'an-ı Kerim haykırıyor. Benim tabi bununla birlikte dikkatimi çeken Hud suresi deyince bugünümüz aklıma durmadan getiriyor.
Evet.
Hani ayet-i celile festakim keme umirt, keme umirte yani. Ey peygamber aleyhisselam, ey peygamber emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Yalnız mesele sadece peygambere değil, seninle beraber iman edenler de öyle olsunlar. Değil mi? Ve Peygamber aleyhisselam hep ah çekiyordu. Ah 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 Hud'den, Hud suresinden belimi büktü. Ah Hud suresinden aklık düşürdü bende. Çünkü niye? Emrol, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Adalet emrediyorlardı. Hazreti Salih'in kavminin en büyük şeyi de adaletsizlikti.
Aleyhisselatü vesselam.
Zulümdü. En büyük belaları adaletsizlikti yani. Hazreti Salih'in kavminin en büyük belaları dediğimiz gibi depremdi yani. Hazreti Salih aleyhisselamın kavminin en büyük sıkıntıları baktığında emin olun bugün zamanımızda mevcuttur. İnsanlarda da, yaşamda da yani. Anlatabildim mi? Yani bu hususta insan daha hassas davranmalı. Bir ara yine sorulduydu böyle, işte insanın ameline ne kadar bağlılığı var? E, endekslidir. Habil Kabil davasında hep misal veriliyor. Ne derece doğrudur? Bu konuda araştırmacılar baksınlar. O günkü bir buğdayın tanesi rivayete göre Bir hindi yumurtası kadarmış. Yeryüzüne fesat düşünce gitgide erimeye başladı. Gitgide. İsim vermeyeceğim. Burada bir araştırma yeriydi. Köylerde çok ekinler yaptı. Çünkü devletin bir kurumunda ve bu sene ektiği buğday ertesi, ertesi sene daha sevinerek daha verimli bir şekilde göreceğiz deyince tam aksine erimiş olarak alıyorlarmış. Söylediği o bana. Ben bu mevzuyu anlatınca. Hocam demek ki böyle miymiş dedi yani. Hiç değilse öyledir de kitap öyle yazıyor. Hiç değilse ibret alalım. Kendimizi düzeltmekte bir zararımız mı var? İbret alalım yani. Geçen mevzumuzda geçtiği gibi böyle bir dizaynla gelsek, böyle iyilerin safına girsek, yeryüzünde ne varsa, denizlerde ne varsa, bütün alemde ne varsa rahatlık görecektir. Ve herkes de emin bir şekilde yatacaktır. Yani kafayı yastığa koydu mu, dinlenik bir şekilde kalkacaktır. Kafa takılı olmayacak. Emniyet olacak yani. Asayiş sağlanacak yani. Geri kalan oradan buradan az bir şey de varsa e zaten görevlerimiz var. Allah eksik etmesin. Onlar da kalanı yapsınlar yani. Anlatabildim yani tefsirin tarifi bu. Muhammed Mütevelli Şa'ravi rahmetlik dediğim gibi Hazreti Salih Peygamber'e deve deliliği izafe etmişlerdi.
Allah ondan razı olsun.
Ya şuna bir bakın, peygamberlik iddia ediyor. Bu mu? Dün şöyle şöyle şöyleydi. Ya bu yoksa deve deliliğine mi müptela oldu? O bahsettikleri ayet-i celilede zaten sabittir burada. E, diyor ki bu bir deve deliliğidir ve bu suur kelimesi olduğunda Salih Peygamber de böyle bir hastalığa müptela oldu yani. Böyle bir deliliği mi oldu? Bu ne anlatmaya çalışıyor bize? Biz ki filanlarız yani. Onun için herkes bu hususta geçmiş ümmetlerden ibret alsın. Onlara bu Mevla Celle ve Ala bu misalleri verirken ve burada da Hud suresinde ey Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya bunları sen bilesin diye anlatıyoruz diyor yani.
Evet.
Anlatacağımız çoktur. Rabbim nasip ederse, Rabbim dinleyicilerden de, sizden de, sebep olanlardan da çok razı olsun.
Amin.
Temennimiz, talebimiz Rab'tan kalbimizin en derinlikleriyle yeryüzündeki olan fesadı ülkemize musallat etmesin.
Amin. Amin.
Ve küçüklerimiz, büyüklerimiz, yarınlarımız rahatlık görsünler. Bize bakarsan artık bu yaştan sonra e, yani bilen Allah'tır.
Celle Celaluhu.
Şu ana kadar bir sıkıntı görmedik. Şimdiden sonra da olsa ne olabilir? <clears throat> Ama <clears throat> gelecek insanlarımız, zürriyetimiz, halkımızın çocukları, cennet vatanımız denildiği gibi Rabbim havasını bulandırmasın.
Amin. Amin hocam.
Kalbimiz kalbimiz derinlikleriyle talep ediyoruz. Yani hakikaten hepimizin canıdır. Canımızdır yani. Bir insan kolsuz, elsiz, ayaksız, tek gözle, hatta ama olarak da yaşayabilir, hayattır. Ama vatansız da, vatansız olanlar bilirler.
Yaşamaz.
Dışarıda yaşayanlar bilirler. Yani dışarıda kalanlar vatan nedir diye daha iyi bilirler. Veya bu mübarek vatanda emek sarf edenler bilirler. İntikal edenlerimiz toprakları nurla,
Bir
Mevla nurlandırsın. Birisi kalkıp ve gelip dese, bu vatanı da bize anlatsa aklımızı başımıza alırdık. Benim de talebim bu.
Allah razı olsun.
Mevla sonumuzu güzel etsin ve ibret alanlardan eylesin.
Amin.
Çok uzatmış olduk. Hakikaten anlatmakla da bitmiyor. Tekrar Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala cemil enbiyai vel murselin ve ali kullin ve sahbi kullin ecmain amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.